22 Mart Cuma gününden herkese merhabalar. Yine sizlerden gelecek soruları yanıtlamak üzere ekran başındayız. Dün teknik bir problem sebebiyle ekrana geçemedik ancak bugün dünün telafisi olarak da gelecek bütün soruları yayının sonuna kadar yanıtlamaya çalışacağız diyelim ve şöyle chat kısmına bakalım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim Evren Hanım, hoş geldiniz. Talepleriniz varsa chat kısmından iletebilirsiniz. Talepler gelene kadar ben de dün neler oldu ve önceki güne şöyle kısaca bir değinelim. Özellikle ABD tarafında beklenen faiz kararının sabit tutulması, bunun ardından Fed Başkanı Powell'ın yaptığı güvercin tonlu konuşmalar, bunların hepsi bu tür. Şöyle de DXY analizi üzerinden konuşalım hatta. 4 saatliğe geliyorum. Tamamdır. Şöyle, Fed Başkanı Powell'ın yaptığı konuşmalar sonrasında görülen hareket kesinlikle budur. Ancak dün gördüğünüz üzere ABD tarafından pozitif birçok veri geldi. Bu verilerin neticesinde de dolar tarafında ciddi bir değerlenme söz konusu. Tabii ki bu ciddi değerlenmenin ardından gerçekleşen kayıpların ciddi bir şekilde telafi edildiği görülüyor. Bugün de ise dikkatler birazdan Fed Başkanı Powell'ın yapacağı basın toplantısına çevrildi. Bu toplantıda enflasyonun ileriye dönük hedeflerini ve faiz oranlarının da ne zaman indirilip indirmeyeceğine dair bir konuşma yapmasını bekliyorum. Buna istinaden de zaten önemli bir arz bölgesinden tepki almaya devam ediyor fiyat ve bu bölge altında baskılanması doların da zayıflamasına sebep olacaktır. Ancak Başkan Powell'ın açıklamalarında kullandığı önemli yer alan bir başlık daha bulunuyor. O da faiz indirimlerine enflasyonda beklenen hedef oranı düşüşü gelmediği sürece başlanmayacağıydı. Tabii ki bu da güvercin tonlu bir açıklama olarak kabul edilebilir. Bu anlamda da düşüşlerin dolar tarafında aşağı yönlü devam etmesi bekleniyor. Tabii ki ilerleyen dönemler için de bunu koruyabiliriz. Buna istinaden şöyle altın tarafına bir bakalım. Altın tarafında neler gerçekleşti, biz neler bekliyorduk? Kısa vadeye geleceğim şöyle. Evet, bir saatlik periyotta ne konuşmuştuk burada? Dedik ki bu seviyenin altı, bu yatay hattın altı sıkışmaların gebe olduğu ve bu anlamda da kırılımın gerçekleşmesiyle hacimli fiyatlamaların ön plana çıkabileceği bir bölgeydi. Ve beklediğimiz doğrultuda hareketler gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. Hatta gördüğünüz ilk hacimli mumun nerede kapandığını görmüşsünüz burada. 2186 bizim için önemli bir seviyeydi ve bu bölge altında gerçekleşen hacimli mumun kapanışı bize aslında bu bölgedeki satıcıların varlığına işaret etti. Ancak sonrasında gelen mumlar fitil buradaki satıcıları boşalttı. Yine gelen mumlar da buradaki likiditeleri doldurarak yukarı yönlü harekete devam etti. Ancak önemli olarak takip etmeniz gereken bir diğer seviye de 2206 seviyesiydi. Bu seviyenin de altında şu an fiyat baskılandı ve bu anlamda da beklediğimiz şekilde de negatif eğilimi ön plana çıkarttı. Artık bu saatten sonra ne takip edeceğiz diye sorarsanız hemen bir 30 dakikalık grafiğe geleceğim. 30 dakikalık grafiklerde de beklentimiz bulunuyor. Hatta buraya hiç girmeden direkt 4 saatliğe gelelim. Çünkü dün No Name gruplarında paylaşmıştım bu grafiği. Neden o seviyeleri beklediğimi de burada açık bir şekilde sizlere anlatayım. Burası da bir diğer satıcılı seviye. Bunlar şimdi bizim için yeterli olacaktır. Tekrar geliyorum grafiğe, şöyle kalemimi de elime alıyorum. Artık burası benim için önemli bir arz bölgesi, ancak bu bölge terk edilirken fiyat gerisinde önemli bir likidite boşluğu bıraktı ve bu likidite boşluğunun test edilmesi negatif yönlü eğilimi en azından burada gördüğünüz konsolidasyon yapısına doğru sürdürebilir. Tabii ki neden aşağı yönlü bir hareket bekliyorum? Çünkü gördüğünüz üzere aldatılan bir alıcı grubu var burada ve hacimli mumların gerisinde bıraktığı likidite boşluğunun kısmi olarak doldurulduğunu, ancak bu bölgenin hala ortasının test edilmediğini görmekteyiz. Bu bölgenin ortasının test edilmesi ki birazdan da Fed Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalarla bu muhtemel görünmekte. Çünkü gördüğünüz üzere ciddi bir hacim kazanmış durumda fiyat ve bu anlamda 2196 seviyesini test etmesi negatif yönlü hareketlerin buradan gelebilecek tepkilere istinaden görülmesini sağlayabilir. Bu anlamda da 2143 talep bölgesinin burada görülen konsolidasyon range yapısına doğru istinaden görülmesi bekleniyor diyebilirim. Yukarı yönlü hareketlerin egemen olması için öncelikle 2196.9 arz bölgesi üzeri en azından bu şekilde hacimli bir kapanış görmemiz gerekiyor ki yeni ayak izlerini takip edelim. Bu anlamda da 2225 seviyesi takip edilebilir bir bölge haline gelebilsin. Şimdi bu analizin yanında şöyle S&P 500 bakalım. Evet, S&P 500 tarafında satış bekliyorduk ancak beklediğimizin çok üstünde geldi bu satışlar ve bölge altında da beklediğimiz hedef burada alınamadı. Gördüğünüz üzere yaptığımız analiz sonrasında direkt tek mumda bölge kırıldı. Aslında burada çok da yapabileceğimiz bir şey yoktu. Ancak kısa vadede şöyle S&P 500 grafiğime baktığımda negatif yönlü hareketin biraz daha sınırlı kalmaya zorlandığı görülüyor. Öyle bir ortam var çünkü. Baktığınız üzere çok nizami olmayan yapılar, bu kanal yapısı çok nizami değil ancak satıcıların egemenliği hala sınırlı kalmaya devam ediyor. Burası benim için alıcılı bir bölge. Şöyle ekleyeceğim. Burası benim için alıcılı bir bölge. S&P 500 tarafında 5226 talep bölgesi üzerinde tutulması alımların yeniden başlamasına sebep olacaktır. Bu anlamda da satıcılı konumda olan seviye burasıdır. Burayı da yakından izlememiz gerekiyor.
Şöyle arız olarak ekledim burayı da. 5257, yani yaklaşık 25-27 puanlık bir yükselişten bahsediyoruz. Bu sınırlı kalan alanda. Bunların yanında şöyle petrol grafiğimiz açıktı. Petrol grafiğiyle devam edeceğim. Sonrasında da chat kısmına tekrar bakacağım. Chat kısmı şu an önümde aktif değil. Tamamdır. Satıcıların egemenliğiyle başlayan zaten fiyatlama burada ivme kazandıktan sonra trend devam yapılarını ön plana çıkarmıştı. Bu trend devam yapılarının etkisiyle buradaki talep bölgesinden artık alıcıların devreye girdiğini ve nizami olmayan bir şekilde görülen trend dönüş yapılarını burada pek nizami olmasa da bir omuz baş yapısının oluştuğu görülüyor. Alt zaman dilimine bir baktığımızda şöyle bir saatlik periyoda geleceğim. Evet, çok nizami olmadığını zaten söylemiştim ancak bu şekilde bir yapıda kesinlikle göz ardı edilemez. Bu şekilde de boyun çizgisini de eklediğinizde yatay testinde, yatay hattında test edildiğini ve sonrasında gelen alım takviyelerini burada görebilirsiniz. Yapılar piyasa yapıcının istediği gibi her zaman mükemmel ya da muazzam olmayabilir. Biz bu yapıların oluştuğunu ve bize aslında anlatmak istediğini burada anladıktan sonra fiyatta işleme dahil oluyoruz. Bu anlamda da her zaman işlem almaktan ziyade sadece belirli yerlerde gerektiği kadar işlem almanız ay sonunda, hafta sonunda ya da gün sonunda karlı olmanızı sağlayabilir. Tabii ki bunları yaptıysanız zarar etmeyeceksiniz diye bir şey de yok. Biz her ne kadar elimizden gelen her şeyi yapsak da sonuçta karşımızda bir algoritma var, piyasa yapıcı var ve bizim gibi birçok işlem yapan kurum ve kuruluş var. Yani biz her şeyi doğru yapsak bile yanlış olması için bazı etkenler ön plana çıkabiliyor. Örneğin burası güzel bir satıcılı bölge. Biz buradan satıcılı bir şekilde işleme dahil olduk. Stopumuz bölge üstü. Fakat fiyat bu hareket sonrasında likidite temizliği gerçekleştirmek üzere yukarı çıkarak bizi stop etti. Ancak sonrasında gördüğünüz üzere hacimli bir hareketle düşüşüne devam etti. Burada yapacağınız kesinlikle hiçbir şey yok. Sadece alt zaman dilimlerinde bir takip söz konusu olabilir. Bu anlamda eğer bir fırsat daha bulacak olursanız bu işleme dahil olup buradaki karı komple %1 risk ederek %3, 4 hatta 5 oranında kar yapabilirsiniz diyelim. Yayınlar hocam, neler kaçırdık? Aslında bir şey kaçırmadınız. Sadece Fed'in planlarından ve geçtiğimiz günlerdeki açıklanan verilerden bahsetmiştik. Sadece yayının biraz gerisine sararsanız onlara denk geleceksiniz muhtemelen. Gold'u inceledik az önce. Şöyle Nasdaq ile devam edelim. 4 saatlik periyoda geliyorum. Evet. Farklı platformlarda yaptığım bir yayında böyle bir range yapısını öne çıkarmıştım. Siyah bir şekilde belirttim. Seviyemiz de burada duruyor.
18.339 seviyesi bizler için önemli ki hedefimiz de neydi zaten bu bölgenin kırılmasıyla 18.427 seviyesiydi. Ancak bu bölge altında fiyat şu an için güçlü bir egemenlik kazanmış durumda. Ve bu range yapısı için ne konuşuyorduk biz uzun zamandır? Şunları kaldıralım artık, kalabalık yapmasınlar, dikkatimi de dağıtmasınlar. Tamamdır. Ne konuşuyorduk? Dedik ki bu bölge kırıldıktan sonra fiyatlama yukarı yönlü devam edebilir. Devam etti de istediğimiz bölgeden de tepkisini aldı. Ancak range yapıları için ne takip ediyorduk? Kesinlikle range yapısı altı ve üstü alım satım fırsatlarıydı. Biz de baktığınız üzere bu yapıyı çizdikten sonra burada optimal giriş alanımız oluştu ve bu alandan sonra gelen alım takviyeleri fiyatı ciddi bir şekilde yukarı atmaya başardı. Şimdi ise ne takip edeceğiz? Kesinlikle optimal bir satış bölgesi oluşuyor diyebilirim. Özellikle bu range yapısının içine tekrar bir giriş söz konusu. Bu girişin ardından kısa vadeli burada oluşan arz bölgesine bir test görecek olursak hacimli düşüşleri takip edeceğiz ve bu hacimli düşüşlerin de hedefi buradaki talep bölgesi ilk olarak olacaktır. 17.974 talep bölgesi düşüşlerin ilk hedefi olarak takip edilebilir. Alım yönlü hareketler benim açımdan şu an için geri planda diyebilirim. Ancak fiyat 18.339 arz bölgesi üzerinde tutunacak olursa da 18.472.8 arz seviyesi takip edilmesi gereken bir seviye olarak öne çıkabilir. Şöyle 10 yıllıklara bakalım. Evet, zaten bir yükseliş sonrası çekilme bekliyorduk ancak bakalım. Tamamdır. Kanal yapısının korunup korunmadığına bakacaktım ki kanal yapısı korunmaya devam ediyor ve bu anlamda düşüşlerin ivme kazanması altın tarafındaki pozitif egemenliği de sürdürecektir. Bu anlamda şöyle kalemimi tekrar elime alacağım ve burayı biraz daha revize edeceğim. Tamamdır. Burada gördüğünüz ikili tepe olarak kabul edilebilecek bir yapı ancak likiditesi alınmış mı? Alınmamış ve burada da açık iki likidite, yani bir likidite havuzu mevcut diyebilirim. Bu anlamda düşüşlerin sınırlı kalması halinde bu yükselişlerin yeniden bu bölgeyi çok kolay kırarak bu şekilde bir trend, nizami olmayan bir trend devam yapısını ön plana çıkarabileceğini ifade edebiliriz. Bu durumda altın gerçekleştirdiği bütün hareketleri tersine doğru çevirebilir ki derin düzeltmelerde günlük perspektife yansıyabilir altın tarafında. Ancak buradaki kanal yapısının korunması negatif yönlü eğilimleri de desteklediğinden dolayı 4.327 arz bölgesi altında kaldığı müddetçe fiyatlamalarda 3.916 talep bölgesine doğru bir çekilme söz konusu olabilir. Yukarı yönlü hareketlerde az önce belirttiğimiz nizami olmayan trend devam yapısının oluşması açısından öncelikle 4.327 arz bölgesinin aşılması gerekiyor. Sonrasında bir test bize eğer burada alım fırsatı sunacak olursa 4.669 seviyesine doğru bir hareketin başlaması söz konusu olabilir diyelim. Şöyle gümüşe bakalım. Gümüş arada bana çok soruluyor. Kısa vadeye geleceğim gümüş tarafında.
Evet, beklediğim gibi zaten burası kırılan bir bölgeydi. Genelde bu tür yapılar başarı oranı yüksek yapılardır ve bu bölge yani 24.529 talep bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe de neredeyse de hedefine ulaşmış 24.848 hedef haline gelebilir. Zaten fiyatta baktığınız üzere döngüsel bir şekilde yükselişini sürdürüyor. Ve burada gördüğünüz, bakın burada şöyle filigranın altına bakacağım, tamamdır. Burada gördüğünüz yapının birebir aynısı burada mevcut. Ve ardından oluşan yapıya bakın. Ardından oluşan yapı da bu seviyeyi kırmış, yeniden testinde yukarı yönlü bir hareketi muhtemel kılmış. Peki burada ne bekliyoruz? Oluşan yapı birbirine benzeri iki yapı, sonrasında kırılım ve testinde oluşan sıkışma burasının birebir aynısı ve yükselişin devamı. Bu kadar hacimli bir yükseliş beklemiyoruz ancak şunu anlatmak istiyorum. Fiyat genelde döngüler halinde hareket eder. Bunlara önceki yayınlarda birçok kere değinmiştim. Bu anlamda fiyatlamalardaki yukarı yönlü eğilimin kısa vadeli olarak 24.848 arz bölgesine doğru devam etmesi muhtemel olacaktır. Şöyle talep kısmına bakıyorum. Taleplerimizde azalma görüyorum. İzlemelerde de bir azalma görüyorum. Şöyle bakalım. Gaz da sorulmuştu bana yakın zamanda. Ona da şöyle aklıma gelmişken kısaca değineyim. Tamamdır. Bir saatlik periyottan devam ediyorum. Konsolidasyonun sürdüğü bir ortam mevcut gaz tarafında. Özellikle Rusya, Ukrayna ve Çin'in bu anlamda temel tarafta biraz daha yoğun olduğunu söyleyebilirim. Ancak baktığınız hareket kesinlikle bir toparlanma hareketidir. Şu an bir saatlik periyottan takip ediyorum ancak şöyle haftalık ya da günlük periyoda bir geldiğimizde demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bakın, toparlanma hareketinden kastımı çok net bir şekilde burada görmüşsünüzdür. Şöyle haftalığa da gelelim. Önemli bir talep bölgesi, alıcıların etkisi sınırlı kalmış durumda. Bir benzer yapıyı burada görebiliyoruz. Yani yüksek yukarı yönlü hareketler şurada kaç puanmış bakalım bu çekilme. Yaklaşık 583 puanmış. Burada da bir benzeri gerçekleşebilir ki buradaki arka arkaya gelen 3 mum, gördüğünüz bu 2-3 mum bizim için gizli bir arz bölgesi görevi görmekte diyeceğim ki bölge zaten test edilmiş ve negatif bir eğilim söz konusu olmuştu. Şu an için ise alt zaman dilimlerinden takip etmek biraz daha faydamız olacaktır bu grafiği. Bir saatlik periyoda tekrar dönüyorum ve 1.831 talep bölgesi kırılmak üzere. Bu bölgenin kırılımı da negatif bir hareketi en azından burada oluşan likidite boşluğuna doğru taşıması muhtemel görünüyor ki büyük ölçüde zaten bu tür hareketin doldurulduğu görülse de talep bölgesinin hala altında ciddi likiditeler mevcut. Özellikle asıl likiditenin de burada bulunduğunu söyleyebilirim.
Şöyle bakıyorum, herhangi farklı bir talep yer almamış. O yüzden yayının sonuna geleceğim. Kafanıza takılan her türlü soru için bizlere üstte yer alan iletişim kanallarından ulaşabileceğinizi unutmayın. Ve yarın pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.